Videonun seslendirmesini yazıyı sese çeviren program aracılığıyla yapıyorum. Sesteki ve telaffuzlardaki hatalardan dolayı şimdiden kusura
Hafız-ı Şirazi. Hafız'ın hayatı hakkında çok az bilgi vardır, bunlar da rivayetlere dayanmaktadır. Şiirlerinden iyi bir öğrenim gördüğü anlaşılmaktadır. Öğrenimi sırasında Kur'an-ı Kerim'i ezberlediği için hafız lakabını almıştır. Şiirlerinden dini ilimlerin yanı sıra başta Arap edebiyatı olmak üzere çok iyi bir edebiyat kültürü aldığı, dönemin musikisi ve çeşitli sanatları hakkında bilgi edindiği anlaşılmaktadır. Timur, Şiraz'ı fethettiği zaman onunla görüştüğü rivayet edilir. Hafız, 1303-1357 yılları arasında Şiraz'da hüküm süren İncu Hanedanı hükümdarlarından Ebu İshak, oğlu Şahsuça ve Zeynelabidin zamanlarında sarayda bulunmuş ve bu sürede rahat bir hayat geçirmiştir. Zeynelabidin'in ölümüyle hayatında sıkıntılar başlayan Hafız, 1380'de nazım şekilleriyle yazdığı şiirleri de bulunan Hafız, Fars edebiyatının en başarılı gazel şairidir.
De, Dubai ve 9, 90 yıl.
Onun gazelleri bu nazım şeklinin en gelişmiş örnekleridir. Onun en önemli özelliği, dilinin sade, açık ve vecizli olmasının yanında şiirlerinin akıcı ve ahenkli olmasıdır. Şiirlerinde Hacı, Kirmani, Selman, Isaveci ve Hayyam'ın etkileri görülen Hafız, Mevlana, Sadi, Şirazi ve Kemaleddin İsfahani gibi şairlerden de iktibaslarda bulunmuş, onların şiirlerine nazireler yazmış veya şiirlerini tazmin etmiştir. Serbest bir dünya görüşüne sahip olan Hafız, insana saadet veren bu felsefesiyle karışık siyasi ortam içindeki kitlelere teselli kaynağı olmuştur. İnsanı incitmeyi büyük günah saymıştır. Eserleri. Hafız'ın bilinen tek eseri, başkalarının derlediği divanıdır. Hafız Divanı, Türk Edebiyatı'nda Mesnevi ve Gülistan'dan sonra en çok okunan Farsça eserdir. Lisanül Gayb adı da verilen Hafız Divanı, uzun süre bir falname olarak da kullanılmıştır. Türkçe'ye ilk defa Abdülbaki Gölpınarlı tarafından tercüme